Yar bana ettuğuni da Allah'ımdan bulasın. Yar bana ettuğuni oy Allah'ından bulasın. Benden yar eksik olmaz da isterdim sen olasın. Benden yar eksik olmaz da isterdim sen olasın. Elbisem var senelukta, cepleri deluk deluk. Ben şimdi sevdaları da yaşayırım gündeluk. Elbisem var senelukta, cepleri deluk deluk. Ben şimdi sevdaları da yaşayırım gündeluk. Soner Kol kardeşimin buna yakın bir türküsü vardı, yanlış hatırlamıyorsam. Bu değil. Bu değil de bundan başka ben altı tane türkü hazırladım. Onlar da yakında, ha, o klip işini çok üşeniyorum. Onları da bir halledeyim. Teker teker göndereceğim. Eyvallah.